Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden bulunduğunuz ildeki su abonelik başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadaki hizmetlere gelip burada firmaları seçeceğiz. Firmaları seçtikten sonra su ve kanalizasyon kısmı yer alıyor. Buradan bu kısmı seçeceğiz. Daha sonra burada aboneliği almak istediğimiz ili, şehri seçmemiz gerekiyor. Burada sizler su aboneliği almak istediğiniz şehri seçeceksiniz. Burada seçtikten sonra şu anda burada aşağı kaydırdığımızda gördüğümüz gibi bir sürü burada şeyler yer alıyor. Burada şu anda yeni abonelik, abonelik devri ve isim değişikliği başvurusu kısmı yer alıyor. Buradan bu kısma tıkladığımızda bulunduğunuz ildeki burada su abonelik başvurusunu buradan yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda bulunduğunuz ildeki su aboneliğini nasıl alabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.